Merhabalar, canlı yayına ve YouTube kanalıma hoş geldiniz. Önemli bir yayın. Biraz önce story'imde, hikayemde de paylaştığım gibi panik yapacak bir durum yok. Şu anda sert bir temizlik gerçekleşiyor. Şu anda aslında nasıl biz büyük borsalar falan söz konusu olduğunda diyoruz ya hani filler tepişiyor, çimler eziliyor diye dünya genelinde ticaret savaşında Amerika'yı, Çin'i konuşuyoruz. Şu anda da aslında hiçbir farkı yok. Ethereum'la Bitcoin birbirleriyle tepişiyorlar. Çimler de eziliyor. Ama çimlerin bir tarafı shitcoin'ler dediğimiz, yani hiçbir işe yaramayanlar, işte Dogecoin veya Shibcoin gibiler. Bir tarafta da çimlerin diğer tarafı, yani fillerin tepişmesinden uzakta kalan da DeFi'ler var. Hala onlar duruşlarını iyi sergiliyorlar. Şimdi baktığımız zaman çok değişik olaylar oldu. Birincisi, Elon Musk, şöyle bir tarihçeyi bilin, yani yaşananları bilin, ondan sonrasında hani bunun ne kadar gerçekçi veya nerede ne kadar panik yapmanız veya yapmamanız gerektiğini anlamanız için bu aslında yayın bunun için yapılıyor. Birincisi, Elon Musk geçtiğimiz cumartesi günü SNL'e, Saturday Night Live'a katılacağım dedi. Orada çok büyük bir beklenti oluştu. Dogecoin'i uzun süredir işte önce CEO'su, Dogecoin'in CEO'suyum dedi. Sonra işte Bitcoin yazdı. Uçtu, kaçtı. Tesla 1,5 milyar dolarlık alım yaptım dedi. Sonra bir kısmını sattı, ortaya çıktı. Ama SNL'de hiç pozitif bir mesaj çıkmadı ve Dogecoin'de ciddi bir satış gerçekleşti. Zaten Dogecoin likidite olarak da para olarak diyeyim, likidite olarak böyle terminoloji kullanmaya bir gerek yok. Dogecoin'e o kadar büyük bir ilgi vardı ki bir FOMO, yani olayı kaçırmayayım korkusu, öyle bir şeyler yaşandı ki Ethereum'a gitmesi gereken, BNB'ye gitmesi gereken, Litecoin'e gitmesi gereken, Bitcoin'e gitmesi gereken paraların hepsi Dogecoin'de geldi, sıkıştı. Cumartesi günü SNL'de de istenilen mesajlar da gelmeyince ne oldu? İşte bütün para normale aktı. Ama bu gerçekleşirken Dogecoin'in bu kadar tutmasından sonra bir anda bir Shibcoin diye bir şey çıktı. Shibcoin'de yine bir köpek var. Öyle bir şey çıktı ve oraya da inanılmaz bir para aktı. Zamanında bunu reklamını yapsın diye piyasadaki arzının, dünkü yayında da bunu anlattım. Piyasadaki arzının %50'si Vitalik Buterin'e tanınmış. Yani nasıl bu ICO diyoruz ya, hani işte coin share diyor veya işte ICO, IPO public sharing oluyor. Size reklamını yapın, işte PR'ını yapın diye cüzdanlarınıza tanıtılıyor bunlar. Vitalik bir bakıyor, bu Shibcoin, bu abartılan coin'in %50'si kendinde, yavaş yavaş bunu satmaya başlıyor. Her ne kadar bazı insanlar çıkıp bana diyorlar ki Uniswap'taki likiditesini çekti. Arkadaşlar, Uniswap'taki likiditesi çekti ne demek? Sattı demek, parasını aldı demek. Hindistan'a herhalde Shibcoin olarak veya böyle küçük küçük Dogecoin'i kağıtlar halinde basıp da Vitalik vermeyecek yani. O yüzden hani böyle bazen ben şunu anlıyorum, terminolojiyi böyle konuşturacağım diye ya da ben kriptoyu senden daha iyi biliyorum diye böyle saçmalıklar oluyor. Uniswap'tan likiditeyi aldı demek Türkçesiyle sattı demek. Sattı.
Satınca böyle şeyler gerçekleşince de shitcoin'lere aslında savaş açtı anlamına geliyor. Çok ilginçtir. Elon Musk bugüne kadar hani Bitcoin'i desteklemek yerine Dogecoin'i destekledi. Dogecoin de shitcoin olarak bilinen hiçbir işe yaramayan coinlerden bir tanesi. Şu ana kadar hiç dediğim gibi sürtüşme gerçekleşmemişti ama birkaç ay evvel Jack Dorsey, Twitter'ın ilk CEO'su, işte Bitcoin artacak veya kripto paralarda çok önemli şeyler olacak diye bir tweet attığında altına Elon Musk true yazmıştı, doğru yazmıştı. Kendisiyle çelişiyor. Şu anda bir Amerika'dan bir Çin'den bilmem ne hiçbir farkı kalmadı Elon Musk'ın. Ne yapmaya çalıştığı da muamma. Ama Vitalik Buterin'in shitcoin'lere, yani onun da böyle çok sevdiği yere göre koyamadığı Dogecoin'i batırması ve buradan Bitcoin'i de desteğinden zaten yediği zarardan dolayı Elon Musk Dogecoin'den de bir zarar gelince dedi ki ben o zaman sizin babanız olan Bitcoin'i patlatayım ki ne olsun, seni de eninde sonunda aşağı çeksin. Çünkü biliyorsunuz Bitcoin aşağı çekilince bunların hepsinin babası abisi olduğu için diğerlerini de aşağı çekiyor. Aslında burada biz Elon Musk'la Vitalik Buterin'in çok ciddi çarpışmasını görüyoruz. Ha Tesla evet olmuştu, kurumsal olarak önemli, kurumsallar önemli. Elon Musk çok önemli bir manipülatör olarak şey oldu ama bugünden itibaren artık Elon Musk'ın yaptığı yatırımların ne kadar etkili olacağı veya piyasayı ne kadar hareketlendirmesine bu büyük balinalar izin verecekler, orası muamma haline geldi. Bence Elon Musk kendisi de çelişerek adeta bu hani Redditçiler ne yaptılar? GameStop'u işte ucuzdan satmaya çalışanlara ders vermek için GameStop aldılar ve bir anda paralar arttı. Büyük fonlar 1.7 milyar dolarlık para, başka alternatif fonları satıp paralarını vermek zorunda kaldılar. İşte durum böyle olduğu için Elon Musk kendi ayağına sıkıyor diyebiliriz. Çünkü ne olursa olsun kriptoda bir yerden sonra bu şey gibi. Bir çocuğu mesela itiyorsunuz, özür diliyorsunuz. Çok özür dilerim. İkinci defa itiyorsunuz, gene özür diliyorsunuz. Üçüncü defa ittiğinizde o çocuk sizin onu iteceğinize emin olduğu için sizin özrünüzü artık onu affettirmez. Bu hep bana bunu yapar der kaygıyla. O yüzden Elon Musk da oraya doğru gidiyor. Kendisiyle çelişiyor. Borsalardaki satış rakam, çok ciddi bir satış baskısı vardı. Bu herhalde daha sürecek gibi gözüküyor. Bugün ve o paraların da kriptoya akması bekleniyordu. Artık kriptoya zor akar. Çünkü Elon Musk'ın yaptığı bu haberlerden sonra birazcık daha dolar tekrar kendini güvenli rezerv olarak bu birkaç gün içerisinde oluşturacak gibi gözüküyor. Amerika'dan verilerin iyi gelmesi bekleniyor. Yapışkan bir enflasyon değil, daha uzun vadeli bir enflasyon olması bekleniyor. Bizde piyasa kapalı. Benim öngörülerim gerçekleşti. Dilerdim ki gerçekleşmesin. Şu anda dolar 8.50'de, 8.52'ye doğru gidiyor. 8.52'yi aştıktan sonra 8.78'e doğru gitme isteği olacak. Pazartesi günü biraz karışık açılacak gibi gözüküyor. Ne demiştik ama Perşembe, Cuma bizde piyasalar kapalı olabilir ama şu anda 8.50'nin olmasının nedeni tamamen dışarıdan. Şu anda Türkiye'nin herhangi bir şekilde yapabileceği bir şey yok. Satış dalgası da yiyor Borsa İstanbul. Kapalı olduğu için hani siz kendinizi nasıl savunursunuz, bunlar daha teknik konular ama Şu anda gram altın pazartesi günü açıldığında da şu anda zaten 8.50 olmasıyla beraber gram altının 500'e gelmiş olması gerekiyor. Onsla beraber baktığımızda. Ama ons tabii ki dolar bu kadar sert bir şekilde artınca biraz kendini rahatlatmıştır. Orada da 1805'ten aşağı inmemesi gerekiyor. Bakacak olanlar Perşembe, Cuma bunları takip ederek bakabilirsiniz. Ama gram altında 500 üzeri özellikle dolar etkisiyle başlayabilir pazartesi günü. Dolar şu an 8.50 oldu. 8.25'in üzerinde beklemesi 8.50'ye gitme isteğini tetikliyordu. O istek tetiklendi gibi görünüyor. Amerika'dan bu da bana şunu açıyor. Rakamlar iyi geleceği için altını da, gram altını sadece onsu değil, gram altını ve doları yukarıya doğru çekecek iyi veriler geliyor gibi gözüküyor. Kriptodaki bu sallantı, bu çalkantı da yine doların işine yarıyor. Çünkü rezerv olarak 1 Haziran'dan itibaren Türkiye genelinde vergilendirmeyi biz daha fazla konuşuyor olabiliriz kripto ile ilgili. O yüzden lütfen ona göre belli şeyler yapın. %5 ila %10 arasında bir vergiden bahsediliyor. %20 çok yüksek konuşuluyor. Öyle bir rakam yok zaten. %5, %7 kabul edilebilir rakamlar, vergiler olarak konuşuluyor. Söylentilere göre bazı firmalar yardımcı oluyorlar Merkez Bankası'na. Başı çekiyorlar. Bunlarda isim vermek doğru olmaz ama en kapsamlı olanı bu vergilendirmede en destek olanlardan bir tanesi gibi gözüküyor. Zaten Şahap Kavcıoğlu aslında Mayıs 23 Nisan'da çıkmıştı ve demiştik 2 hafta içerisinde bir rakamsal olarak açıklayacağız diye. Büyük ihtimalle 17 Mayıs pazartesi gününden itibaren konuşmalar netleşecek ve 1 Haziran'da veya 1 Haziran ve Haziran ilk haftasında bir açıklama gelecektir diye düşünüyorum. Yavaş yavaş rakamlar geliyor. Bu vergilendirme haberi Türkiye'nin Bitcoin'i etkileyecek kadar güçlü bir piyasası yok. O yüzden hani işte rakam, kriptoya vergi geliyor denildiğinde Bitcoin'de bir çakılma olmaz ama şöyle söyleyeyim size, Bitcoin'de Tesla ile ilgili çok ciddi bir düşüş gerçekleşti. Çöktü möktü. Bana göre çökmedi ama 50 bin dolar kritik bir eşiktir. 53.800'den dönmüş olsaydı tekrar bir deneme yapıyor demiştim dün. 53.800'e tutunamadı. 58.000'e de çıkamadı. Oradan da çakıldı. İyi bir temizlik yapılıyor. Lütfen korkulacak herhangi bir şey yok ama dediğim gibi düşükten almak önemli. Burada Tesla çıkacak ama benim beklentim belki bu arada böyle değişik bir haber gelme ihtimali de var. Yani bir kurumsalın daha kar ettiği veya bir kurumsalın daha haberini duymamız mümkün. Apple gelecek deniliyordu, Facebook gelecek deniliyordu. Ben artık şuna karar verdim ki bunlar spekülatif yapılan şeyler ve birazcık daha bu kripto işi de balina kısmına döndü. Ama şu anda gelenekselle kripto arasındaki savaş tekrar alevlendi ama biz şu anda bu çöküşün en önemli nedeni Elon Musk'la Vitalik Buterin'in arasındaki problem. Bunlar şu anda filler çarpışıyor. Kriptonun filleri çarpışıyor. DeFi'lerle ilgili güç toplama diyebilirim ama Madencileri tutuyorum. Hala trend değişti mi derseniz 49 bin, 50 bin dolarda zaten bir psikolojik eşik vardı. 49 bindeki çalıştı. 49 bindeki çalışıp 52 binin üzerine kendini atarsa düşüş devam etmez. Ama 38, 39, 40 Megafon'un bir tarafı, Megafon'un diğer tarafı da 72 bin dolar. Mayıs ayındaki Golden Cross kaybolmadığı sürece ben yine artışı bekliyorum ama dediğim gibi o kadar çabuk değil. Önemli olan burada dediğimiz gibi dikkatli olabilmek ama bekletilen defilerde, piyasada elinde ne tutuyorsun elinde Litecoin, Bitcoin Cash, Ethereum beklettiklerimin arasında diyorum. Ama dediğim gibi Compound, AV, SNX, bunların hepsi OX, BAT, bunların hepsi yine gelecek vaat ediyorlar. Kısa vadede gerçekleşen, şimdi bu bayrama denk geldi gibi düşünmeyin. Çünkü bayram sadece bizde bayram, piyasa bizde kapalı ama dışarıda aktif bir şekilde hareket ediyor. Dolar anı itibariyle 8.50, 8.52 aşarsa 8.78'e gidebilir. Gram altın haftanın başına 400-500 TL ile başlayacaktır büyük ihtimalle. Ons'un kendine 1805'in üzerinde yer ediniyor olması. 1800'e şu andan itibaren 1900 arasında bir sıkışıklık var. Türkiye piyasasında Borsa İstanbul'da satış yiyor ama dediğim gibi bu çok uzun vadeli olmayabilir. Çünkü uzun vadeli mi büyük meblağda olmayabilir. Çünkü sonuçta zaten çok ciddi bir para girmedi. Çok ciddi bir para da çıkmayacak doğal olaraktan. Ama Amerikan borsasındaki bu hareketliliğin, Amerikan borsasındaki bu satışların kriptoya kayması beklenirken satışın tekrar dolar bandına kayıyor olması da 2021'in ikinci yarısından sonra 9, 9.10, 9.30'lu rakamları kurumların söylediği gibi bizi tartışmak zorunda bırakabilir. Umuyorum böyle bir şey olmaz. Bizim de ihtiyacımız olan reformların bir an evvel başlaması diyorum. Dediğim gibi 17 Mayıs'ta kripto konusu iyice gündeme gelecektir. 1 Haziran, Haziran ilk haftasında da biz artık net bir şekilde %5 mi, %7 mi, %8 mi vergilendirmeyi göreceğiz. Bu zaten beklentilerle paraleldi. Dediğim gibi kripto geleceğin çok fazla konuşmasında yer alacağı için yasaklamak yerine düzenleme daha mantıklı gibi gözüküyor diyorum. Böyle kapatıyorum. Bugün yeni bir videonuz gelecek. Katıl ailesiyle ilgili yeni bir eğitim videonuz gelecek. Onlara bakacağız. Yavaş yavaş ilerliyoruz. Abone olmayı, yorum yapmayı ve destek olmayı lütfen unutmayın. Ve dediğim gibi arkadaşlarınızı da o katıl butonundaki eğitimleri yönlendirmekten geri kalmayın. Çünkü araştırmalara göre %85 ila %97 arası, yani neredeyse hemen hemen herkes bilmiyorsa eğitimsizlikten kaybediyor. Bu dönemde ayı piyasasında değiliz ama boğanın durduğu, boğanın nefes aldığı, boğanın kırmızıya iyice koşmak için güç topladığı zamanlardayız. O yüzden bu zamanlarda yapacağınız adımlar da çok önemli diyorum. Dediğim gibi abone olmayı, yorum yapmayı ve beğeni bırakmayı unutmayın. Görüşmek üzere.